Amerika'da göçmenlik başvurunuzu yaptınız. Haftalar geçti, aylar geçti ve belki yıllar geçiyor. Hala bir sonuç alamadınız. Yok mu sesimi duyan diyorsunuz. Nasıl ben bir sonuç alabilirim diyorsunuz. İşte bunlarda aslında bir sonuç alabilmeniz mümkün. Bu videonun konusu Mandamus davası tam size göre. Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Arif Gozel. Amerika göçmenlik ve vize konularında son dakika gelişmelerini, önemli duyuruları ve başvuru tiplerini bu kanalda açıklıyorum. Eğer videolar faydalı oluyorsa lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Evet, bugünkü videonun konusu bu göçmenlik beklemeleri ve bunların bir sonu yok mu? Tabii ki var. Eğer siz de haksızca bekletiliyorsanız mandamus davası açarak bu beklemeleri sonlandırabilir ve dosyanızda artık bir karar alabilirsiniz. Ancak bu davayı ne zaman açabileceğinize ilişkin herkesin elindeki bilgi, veri çok doğru olmayabiliyor. O yüzden bu davaları sık yapan, bu konuda çok tecrübeli olan avukatlarla çalışmakta fayda var. Özellikle davanızın dismiss edilmemesi için, davanızın düşürülmemesi için bu tecrübe çok önemli oluyor. Dolayısıyla hangi noktada artık yeter, ben federal mahkemeye gidiyorum ve USCIS'i şikayet ediyorum ve onlara bir emir vermesini, bu dosyayı sonuçlandır demesini talep edebiliyorum diyorsanız şimdi başlayalım. Dosya tiplerine göre bekleme sürelerini hep beraber değerlendirelim. Özellikle vatandaşlık başvurusunda mülakata girenlerden bazen güvenlik soruşturmasına takılanlar olabiliyor. Mülakatınızın sonucu 120 gün içinde açıklanmadıysa davayı açabilirsiniz. Federal mahkemede bu davanın adı aslında mandamus davası değil, 1447B davası oluyor. Eğer bu davayı açmak istiyorsanız vatandaşlık mülakatından sonra 120 gün geçmiş olması yeterli oluyor diyebilirim. Diğer yandan vatandaşla evlilik üzerinden Green Card başvurusu yapmış olanlar şu anda çok hızlı gidiyor bu başvurular. 2 ayda, 3 ayda, 4 ayda bile onaylanıyor. Dolayısıyla eğer çok fazla beklemek istemiyorsanız ve bütçeniz varsa belki 8 aydan sonra bile dava açabilirsiniz. Ancak bizim genelde tavsiyemiz 12 ayı doldurmak ve 1 yıl geçtikten sonra bu davayı açmanızdır. Biz 12 ayı doldurmuş olan müvekkillerimizde dava açtığımız zaman hiçbir zaman bir sorunla karşılaşmadık. Hızlı bir şekilde mülakatlarına katıldılar veya bazen mülakat bile olmadan doğrudan onaylarını alabildiler. Bir yıl geçtikten sonra davayı açan müvekkillerimizde dediğim gibi oldukça başarılı sonuçlar aldık. Bazen doğrudan mülakata katıldılar, bazen de doğrudan onaylarını alabildiler. Dolayısıyla dosyanız uzun zamandır bekliyorsa ve vatandaşla evliyseniz bir seneyi geçtikten sonra bu davayı açabiliyorsunuz. Bazen müvekkillerimizden veya takipçilerimizden sorular geliyor. USCIS'in işlem süreleri sayfası, Processing Time sayfasına göre bu başvuru tipi 17 ay gösteriyor.
20 ay gösteriyor. Bu benim dava açmamı engeller mi diye. Hayır, bu dava açmanızı engellemiyor. Çünkü USCIS gerçek rakamı yazmak yerine bilerek şişirilmiş rakamları yazıyor ki kendilerine sorgulama gönderilmesin. İnsanlar arayıp ya benim davam niye normal sürelerin, başvurum niye normal sürelerin dışında diye sormasın. Bu bize iş yükü getiriyor diye düşünüyorlar. Ancak gerçekte çok daha hızlı gidebiliyor ve sorgulama yapmanın önüne bu şekilde geçiyorlar. Eğer dediğim gibi siz bu noktada tecrübeli bir avukattan yardım alırsanız işlem süreleri sayfasına bakmaktan ziyade ne zaman dava açabileceğinizi, daha erken dava açabileceğinizi öğrenebilir ve bekleme sürelerinizi çok daha erkenden bitirebilirsiniz. Yine konsoloslukta vize başvurusu bekleyenlerden bazen mülakata katılıp ancak idari işleme takılanlar olabiliyor. Bu idari işleme takılanlardan da en az biz 6 ay geçmiş olmasını dava açmak için tavsiye ediyoruz. Genelde 6 ay biraz daha marjinal kabul edilebiliyor. O yüzden bir yıl geçtiyse daha güçlü olabilir. Ancak bütçeniz varsa ve artık beklemek kesinlikle istemiyorsanız veya bazı insani faktörler, hastalık gibi, ölüm kalım gibi durumlar varsa veya ciddi bir iş kaybı gibi bir durum varsa bir yılı beklemeden 6 ayda da denemeniz mümkün olabilir. Ancak böyle bir durumda eğer sizi Amerika'da herhangi bir eyalete bağlayan hiçbir done yoksa bu sefer davayı Washington DC'de açmak zorunda kalabilirsiniz. Ancak Washington DC'den kaçınmaya çalışıyoruz. Çünkü orada 4 senenin altındaki beklemeleri normal kabul ediyorlar. O yüzden mutlaka kendinize bir bağlantı noktası bulmanız lazım. Mesela H-1B vizesi için bir şirket size sponsor oldu. Bu şirket New Jersey'de ise Washington DC'de değil, davayı New Jersey'de açtığınız zaman çok daha başarılı olma şansınız yükseliyor. O yüzden eğer konsoloslukta idari işlem beklemesindeyseniz mutlaka kendinizi Washington DC dışında bir eyalete bir bağlama noktası bulmanız lazım. Bunu da size ancak bir avukat profesyonel olarak mahkeme yeri seçiminde yardımcı olabilir. O noktada bir profesyonel danışmanlık almanız da fayda olabilir diye düşünüyorum. Yine burada iltica başvurusu bekleyenlerin mandamus davasını çok sık açabiliyoruz. Peki kaç sene sonra açabiliriz? Eğer dosyanız USCIS'te yani iltica ofisi önünde bekliyorsa birçok eyalette 4 sene yeterli oluyor. 1-2 eyalette ise 5 sene beklemeyi tavsiye ediyoruz. Yine dosyanızın hangi iltica ofisinde beklediğine göre ne kadar sizin beklemeniz gerektiğini bu konuda tecrübeli bir avukattan görüşerek bilgi almanız mümkün oluyor. Bizim ofisimizi ararsanız biz mandamus davalarında ücretsiz ön görüşme, ücretsiz danışmanlık sağlıyoruz. Dolayısıyla iletişim bilgilerimizden bize ulaşmanızı tavsiye ederim. Ya da diyelim iltica mülakatına girdiniz ve sonucunuz 2-3 ay geçmesine rağmen hala verilmediyse burada da davayı açarak hızlıca bu beklemeyi bitirmeniz mümkün oluyor. Dolayısıyla eğer sadece mülakatı değil, mülakattan sonraki beklemede de takıldıysanız orada da yardımcı olabiliriz. Bazen iltica ofisinden kaynaklı olmayan FBI kaynaklı, background check kaynaklı sorunlar çıkabiliyor. Bu dava Bu beklemeleri, bu sorunları da çözüyor diyebilirim. Yine çok sık açtığımız dava tiplerinden bir tanesi EB-5 gecikmeleriyle alakalı. Amerika'ya 800 bin dolar veya 1 milyon dolar yatırım yaptınız ve EB-5 Green Card başvurusu yaptınız ve hala beklemedeyse, dolayısıyla bir yılı geçtiyse, özellikle 2022 sonrasında yapılan başvurularda bir yılı geçtiyse bu davayı güvenle açabilirsiniz. Bu noktada da fazla beklemenize ve vatandaşlık sürecinizi geciktirmenize gerek bulunmuyor. Hem i-526 dediğimiz ilk EB-5 başvuruları için, hem i-485 Green Card başvuruları için, hem de şartların kaldırılması I-829 başvuruları için bu davayı açmanız mümkün. Bize ulaşırsanız biz bu noktada sizi doğru bir şekilde ne zaman hangi mahkemede bu davayı açabileceğinizi sizlere bildirebiliriz. Yine bazen U vizesi veya VAWA'da çalışma izni alabilmek için Bona fide Determination dediğimiz bir belgenin gelmesi gerekiyor. Bu belge gelmediyse çalışma izni alamayabiliyorsunuz ve bu belge gelmediyse dava açabilirsiniz. Eğer bu belgenin gelme süresi 6 ayı geçtiyse Bona fide Determination için dava açmanız mümkün olabilir. Yine VAWA başvurunuz, I-360 VAWA başvurunuz 1,5 yılın 2 yılın üstüne geçtiyse yine Mandamus davasıyla bu süreci hızlandırabilir. Hatta ona bağlı olarak I-485 Green Card başvurusu da yapabilirsiniz. Şunu da tekrar belirteyim. Biz Gozel Law Firm olarak USCIS'e ve konsolosluklara yüzlerce Mandamus davası açtık ve yüzlerce müvekkilimizin beklemelerini bitirdik. Bu müvekkillerimizin birçoğunun tek pişmanlığı bu davayı keşke daha önce açsaydım, neden daha önce açmadım oldu. Eğer siz de böyle tedirginlikleriniz varsa bu konuda bizden destek alabilirsiniz. Bu beklemelere daha fazla muhatap olmazsınız. Çünkü bazen insanlar ailelerinden ayrı kalıyorlar, bazen okullarına gidemiyorlar, bazen tedavi alamıyorlar. Çok ciddi sorunlar olabiliyor. Biz bu konuları çok yakından takip ediyoruz ve bu sorunları federal mahkemelere en güzel şekilde anlatmayı ve en iyi şekilde sizleri temsil etmeyi çok önemsiyoruz. Ve bunları da gerçekten Google'da yazılan yorumlarda ve müvekkillerimiz memnuniyetlerinde görebiliyorsunuz ve bunları biz de sıklıkla paylaşmayı, bu başarıları çok önemsiyoruz. Çünkü insanlar Amerika'ya geldiği zaman hakkını aramaktan korkabiliyorlar. Kendi ülkelerinde hak aradıklarında yaşadıkları sorunları burada da devlete dava açtıkları zaman yaşayacaklarını zannediyorlar. Halbuki bu burada çok hukuki ve prosedürel bir yöntem. USCIS size kişisel olarak bir garezi veya bir problemi olduğu için böyle bir şey yapmıyor. Oldukça düzensiz, dağınık bir kurum. Bazen dava açarak ancak dosyanızı memurların gözünün önüne tekrar getirebiliyorsunuz ve bu da yadırganmıyor ve size bir öç alma gibi, size bir tavır alma gibi bir durum oluşmuyor. Dolayısıyla bu noktada endişe etmeyin. Bu noktada eğer sorularınız varsa dediğim gibi bize her zaman hem e-mail adresimizden hem telefonumuzdan ulaşabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve bu beklemeye takılan arkadaşlarınıza faydalı olur düşüncesiyle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.